Evet arkadaşlar. Ee, ilk kez bir video çekeceğiz balık avını. Denizli'den, merkezden Akbük Kazıklı'ya gideceğiz. Orada e, avlanacağız tekneden. E, inşallah nasibimizde vardır bir şeyler. Umarım güzel bir av olur. Videoları da çekeriz. Hadi iyi seyirler. Arkadaşlar merhaba.
Bayılırım amına.
Bir balık videosu çekiyoruz.
Yok benim amına koyayım.
Denizli'den Kazıklı'ya, Didim Kazıklı'ya. Bakalım nasıl bir av olacak.
Ekip hazır mıyız?
Ayıp ya, ayıp vallahi. Evet, şoförümüz Süleyman Bahar. Kardeşim benim.
Abi.
Oha. Oha, çok hızlı gidiyordu.
Ne yapacak kanka?
Evet, şimdi neredeyiz Süleyman, söyle bakalım kardeşim.
Şu an Söke Sazlıköy'deyiz. Az bir işimiz kaldı. Börek alıyoruz.
Sonra yem alacağız.
Malzemelerimizi alıyoruz. Ondan sonra
Poğaçalar sıcacık.
Başladı mı program?
<laughs>
çok umutluyuz.
Her şey güzel olur.
Sanki bu slogan başka şeyde kullanıyordu. Ben öyle hatırlıyorum.
Yok abi.
<laughs> Efer abi çok istemiş. <laughs> Yemciye geldik.
Daha geliyor adam.
Aydın Söke'de Ada Av Mahallesi'nde yemlerimizi alacağız. <laughs> Bir yengeç nasıl yapsana? Yengeç nasıl yapsana? <laughs> Evet. Akbük sahiline geldik. Tekneler hazır.
Abi şurada Mustafa, kanka şapkam nasıl?
Ekip. Efendim? Bagaj açmak.
Arabanın içine bakın. Şapka var. Şapka kimin?
Hüseyin'in o şapka. Evet. Teknemize binelim. Tabii al al.
Işıklarımız da güzelmiş ha. Loş. Evet, kaptan marşa bastı. Avlanacağımız meraya doğru gidiyoruz. Tabii Hüseyin'cim içeride kıvrıldı. Yılan gibi uyumaya başladı. Yol boyu içerse. İrfan Tino. Alıyorsun. Eşref hala burada.
Abi çok korkuyorum ben.
<laughs>
Çok korkuyorum. Hakkınızı helal edin.
Abi zirvede kartallar da bulunur, yılanlar da. Biri sürünerek, biri süzülerek gelir.
Ya İrfan abi. Evet, Süleyman, Musa'cığım ve reisimiz Kerim Başkanımız. Tek
Selamlar. Rastgele. Yaşlı ama hala genç ve diri.
lider önce. Vardı ya. Kardeşim çanta mı istiyorsun? Sırt çantası vardı abi. Efendim abi. Buyur abi. Geliyorum abi. Mert'ciğim burada kardeşim. İşte konuşamıyor biliyor musun? Çok evet.
Tutmazsanız öldürürsünüz beni.
Kardeşim Musa ikinci balığını çekiyor.
Nereye?
Galiba bu sefer daha güzel.
Yavru kuşum şey lazım ya.
Oo no, maşallah.
Hey yavrum be! Mır mır!
<laughs> Rastgele mırmır geldi.
Mır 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 mır. Evet.
Evet, teknemizin ikinci balığı geliyor. Birinciyi kardeşim İbrahim çekti. Ne geldi? Ufak.
Bak bak göz.
Patlak göz geldi, evet.
Evet.
Mercan mı?
Evet. Hadi bakalım çeşit yapın.
Rast gelsin.
İnşallah. Sabah suyu. Maşallah mercanımız geldi.
Mercan geldi. Oo.
Mustafa mercan başlar demiş miydim sana?
Rast gelsin abi.
Hadi bakalım rast gelsin. <laughs> Evet, arkadan da bir karagöz.
Gitti mi? Allah Allah. Hadi bakalım bir dahaki sefere.
Mercan geldi ve mercan. Ramazan bak buraya.
Abi.
Çok tatlı bir mercan.
Bangiri. Bangiri, bangiri o.
Koçum benim be.
beş Şubat Pazar. Evet. Berber Mustafa yardırdı. Gidiyor.
Mırmır geldi.
Evet, güzel bir ıskatarya aldı. Iskatarya.
Bizim, bizim oralarda mırmır diyorlar ya.
Evet, bugün çeşit yapıyoruz. Menümüzde ıskatarya, melanur, mercan.
Geliyor. Bak şu hamur basını. Zaman kaybetmeyelim abi.
beş Eylül günlerden pazar.
Otel Hüseyin diye adamın ismi kalacak ama. Otel Hüseyin.
Evet.
Oo, mükemmel bir karagöz daha.
Direkt al. İskorpit gibi gördüydüm ben de değilmiş abi.
Abi bu gelen balık var ya.
Ha?
Çupra abi.
Çok güzel.
Mercan güzel.
Dayıcım kova şurada. Bak kova şurada. Onu ben yemezsem öğlen olmaz.
Ben bırakı da.
Sen mangalı getirdin mi?
Hayır.
Hani koy dedik depoya.
Üşendim vallahi.
O tam şey.
Bak. Evet, ilacımız Dramamin. İçerseniz tekne kusmazsınız. Ne?
Karagöz.
Karagözümüz geldi. Tabak, tabak.
Tövbe.
Tabak değil o normal.
Yine bir gün günlerden.
Pazar sabahı.
Pazar sabahı değil. Hint Okyanusu'nda orkinoslarla boğuşurken hakkımıza ve nasibimize gelen artık isparoz mu diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum.
Çektiğin balık. Geliyor mu?
Karagöz.
Kapatıyor mu?
Atıyor, atıyor.
Durup durup mu kapatıyor, hep mi kapatıyor?
Recai abiye selam. Balığa devam ke. Of of.
Haydi da
Bana bana kaçma bari.
Geldi abi.
Ne demiştik?
Oo, harika.
Maşallah abi.
Mustafa göster balık kardeşim, kaldır.
Ben böyle karagöze razıyım ya.
Peki ne demiştik biz? Karagöz dememiş miydik?
Devam ke.
Devam ki pompa ke. Eyvah be.
Evet, beş Şubat. <laughs> beş Şubat mı? beş Eylül. beş Eylül. Ve çupra. Yine güzel.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Boş yere. Üstteki iki tane yem takmadım. Sadece altı yedi gençler.
Maşallah. Rast gelsin. Hadi canlı canlı bir yakalayın. Kaptan balık mı yer ya? Hadi bakalım. İrfan Bacak. Sağlarda. Sonunda Orkinos'u kucaklayacak.
Tüpün altı abi.
O zaman çupra da olabilir belki, belli olmaz. Çok derin, elli beş altmış metre. Gelmesi biraz zaman alıyor. Parlamadı henüz.
Oo iki tane. Maşallah çek isparazlar gelmiş içerisi. Galiba yine bir karagöz.
Evet, Mustafa'nın kutusunda küçük varmış. Ve karagöz dedi.
Bu sefer doğru hissediyorum karagöz. Boş mu? Bizde boş olmaz kanka.
Bakalım.
Biz attığımızı vururuz.
Evet, attığını vuran bir
Neydi Tuncay abi? Devam ki.
devam.
Gelmedi ya.
Evet.
Küçük karagöz.
Bir adet karagöz. Rast gelsin.
Eyvallah abi. Abi mercandır o ya.
Evet, güzel geliyor vallahi güzel.
Evet İrfan abim çekiyor. Dedim sana az önce şeytanın bacağını kırdın sen diye. İrfan Tino.
Evet abi.
Eşref sen mi çekiyorsun onu? Konuşmuyor. Totem bozulmasın.
İşte şu an ikimizinki birbirine karıştı galiba. Sen benim sen benim
Evet. beş Eylül Pazar. İrfan kardeşim yapıştırdı.
Merak ettim ne bu?
Çok zorlandığını söylüyor. Yapıştırdı. Güzel kardeşim.
Şu an benim benimkini de çekiyor şu an.
Bereketli bir hava. Sar, sar o zaman.
Benimkini de karıştı.
Oğlum benim vuruldu lan. Hadi hadi hadi.
Geldi geldi.
Devam et.
İstavrit değil mi?
Devam et sevgili.
Herkes, herkes bir şey söylüyor. Süleyman. İki kişi koyalım. Senle ben ama kim olacak? Nereye gidiyorsun? Doğru mu?